Uwufufu ne bu?
Türk siyasetçiler geldi.
Dur bakalım. Türk siyasetçiler.
Şimdi sen bunu bana Discord'dan mı yansıtacaksın abi?
Evet.
Tamam.
Dur veriyorum.
Ya bu adam, bu takım bu sene biraz sallanıyor gibi. Arsenal'imiz çıkar mı aradan dedik. İki hafta aldı verdi bir şey yaptı. Stoperi öne koydu. Beki yanlış bir yere sürdüm seneye alırsınız dedi. Yine dünyanın en iyi takımını yaptı. Bu adam dahi ya.
Eyvah. City bayağı geliyor ya.
Abi felaketler ya.
City galiba City galiba Real'in hiç yaşamadığı bir şey yaşatacak Real'e. Madara.
Ya şu, şöyle söyleyeyim, şu an Inter'i de yenecekler gibi duruyor bu maçta.
Tabi tabi. Finale gelmez bunlar Türkiye'ye.
<laughs> Aynen abi. Aman Allah'ım.
Kötü eşleşme geldi ya ilk başta.
Ya Milan'ı biz alacaktık. Inter'i bunlar alacaktı. Efendi efendi finalimizle eğlenecektik İstanbul'da.
<laughs> Yok onu demiyorum. Uwufufu eşleşmesini diyorum.
Ben görmüyorum şu an.
Sende yok mu Discord'da link var abi? Discord'da yayın var sana.
Heh, şu an tamam geldi. Soldakini tanımıyorum ben.
Soldaki Sezgin Tanrıkulu C H P vekili. Sağdaki Ömer Çelik.
İkisi denize düşse denizi kurtaracağımız ikilidir bu arada. Tipler.
<laughs> İkisi denize düşse harbi.
Sezgin'i alalım.
İkisi denize düşse tüh diyeceğimiz.
<laughs>
İkisi denize düşse. Aa! İnanılmaz şeyler kaçtı. Neler oluyor City'de? Ben burada...
Yaradan giriyor kademelere. Hadi çocuklar bir yarım saat dayanalım. Bir tane yakalarız ya.
Arkadaşlar bu seçimi nasıl yapacağız da devam edeceğiz?
Burada anket açsan sıfır alır ikisi de. Tenezzül etmez chat.
Maalesef oy veren olmaz. Neyse. Şeyden dolayı Ömer Bey'i seçelim. Arıza olmamasından dolayı Ömer Bey'i seçelim.
Tamam.
İlerleyen turlarda kendisini eleriz. Oy.
Sana bir şey diyeyim mi?
Maalesef Kemal'den devam.
He deyince seçemez. Evet.
Kemal, Kemal'den devam.
Erken erken yarı final oldu bu. <laughs> Allah aşkına ya. Her türlü beni Zuhal Kal.
Yani akla gelen ilk dört beş şakayı uzaklaştırdığımız bir an. <laughs> Yani.
Daha box to box bir isim Deniz Baykal.
Deniz Baykal siker ya. <laughs> Çok geç de olsa bu şakayı yapmak zorunda hissettiğim.
Aynen abi. Daha gittili geldili bir isim. Takımı rahatlatır.
Oy. E benzini Shell'den alırız. Turu kelden devam ettir.
Evet. Siyasetçiyi kelden gidelim. Bir şey söyleyeyim mi? Çok zor seçim ha. Ama sağdakini soldakinden daha çok tanıyoruz.
O yüzden soldakine bir şans.
Evet. <laughs> Söz konu siyasetçi olduğu için daha az tanıdığımız evladır deyip soldan devam ediyor.
Oo. Ali Babacan bay geçti.
Bak. <laughs> Aynen.
Saat.
Geçebileceği tek turdu.
Siyaset uzmanı yazıyor adama parantez içinde ya.
Adamı fazla Photoshop'tan Joker'e benzetmişler bu arada. Yani yazık oldu. Yani bu adam zaten
Ya biz bu adama oy vermeyecektik zaten de.
<laughs> aynen. Bir ilk oyumuzu verelim. <laughs>
<laughs> Her şeyin bilgi vardır.
Yavaş yavaş alıştıralım eli.
<laughs> Tabii tabii. Has. İşte benim Faik Baba'dayız tabii canım.
Faik Öztürk ya.
Sol taraf hemşerim. Hemşeri kontenjanından bir tur daha atlatırım kendisini.
Ben sağ tanımıyorum zaten.
Ayrıca sıfır Twitter'da mavi tikli anonim hesap, sıfır babala videosu, sıfır Mustafa Destici haklıymış editi. Memleket Partisi'nden fazla oyu var.
Bunların bir şeyi vardı. Bu çadırlar yapıyorlar ya böyle brandalar içinde parti çalışanları falan broşür dağıtıyor bilmem ne üye topluyor. Bizim evin yanında iki hafta durdu o brandası Büyük Birlik Partisi'nin. Bir Allah kulu gelmedi. Bir masa görmedik içinde. Muharrem İnce ya. Figürdür. Üç turda daha zevkli eler.
Son bir bak Hüseyin Baş'ı severim ama son bir zeytin dalı uzatıyorum Muharrem Bey'e.
Evet.
Yani Muharrem Bey'in de son zeytin dalıydı. O siktir.
Veli Ağbaba ya.
Çok büyük adamdır. Malatya'dan hala gelmedi. Hala depremzedelerle Malatya'da.
Benim bak bu adamı görünce aklıma geldi. Demek iyi bir intiba bırakmış. Acaba şey seçildi mi? Zonguldak C H P milletvekili var ya o. Her maden kazasında o adam hep oradaydı. Herkesin peşinden koştu. Deniz Yavuz Yılmaz. Umarım o adam seçilmiştir.
Bilmiyorum. Seçildi mi? Yazın bakalım bir arkadaşlar. Ya Barış Atay'ı zaten seçmeyeceğiz de hani rakibi Meral Akşener. Seçesimiz olsa bile bu bıyıkla kimseye oy vermem.
Evet.
Seçilmiş senin adam.
Seçilmişti. Sağ olsun chat.
Oy.
Binali Yıldırım'dır burada.
<laughs>
Belagat desem var. Karizma desem var.
Yerli narkozumu alayım.
<laughs> Harbi e, Pervin Buldan'ın kocasıyla ilgili de vardı değil mi şey?
O, onun kocası da silah kaçakçısı diyorlardı. Biz bir tane bir yolu seçtik. <laughs>
<laughs> El klasik oynanmış ya orada.
Ya biz <laughs> biz silahlar sussun dedik. <laughs> Yani mutlu olalım istedik.
Mithat Sancar, Bekir Bozdağ.
FETÖ versus P K K.
Alt F dört derim. <laughs> Alt F dört derim.
Yani zor. Kimi seçsek beş sene sonra karşımıza çıkabilir.
Buna anket, an- buna anket açsan negatif oy gelir.
Ya buna anket aç. Ya bundan bir tarafı seçsek beş sene sonra polisin bizi çağırıp da niye seçtin dememe ihtimali yok mesela. Yani.
Evet.
De milletvekili oldu bu arada.
Mithat Sancar'dan devam edeceğim galiba. Çünkü sağdakinin direkt Fethullah Gülen'i öven videosu var. Mithat Sancar'ın öyle bir falso videosunu banko vardır da ben izlemedim.
Bu bu Mithat Sancar'lar bu Mithat Sancar bir tane daha adam vardı. Meclisteki en yaşlı ikinci adammış hatta Devlet Bahçeli'den sonra. Hasan bir şey. Bunları neden Yeşil Sol Parti aday gösterdi ki? Onların Deva Partisi adayları gibi.
O olmaz ama böyle bir eşleşme.
Oha!
Böyle bir eşleşme istemiyorum daha ilk turdan. Son otuz ikiden böyle bir şey istemiyorum.
Erken final.
Olma, ya olmamalıydı.
Abi
Olmamalıydı yani.
İmamoğlu ya.
İmamoğlu da yani Mansur Başkan çok çabuk gitti.
Evet.
Ya bir önceki eşleşmede kimi eledik? Burada kimi?
Türkiye Kupası ilk tur. Beşiktaş Bursaspor maçı oluyor ya. Sarıgül bu arada Mansur Yavaş'ı da zorlardı ha.
Sarıgül şu an çok ayıp ya. İki ucu toklu değnek. <laughs> Ufak bir şaka yapalım.
Her kelimeye dikkat etmek lazım seçimi yaparken.
Ya ikisinde de birer tane tok vardır abi.
En azından
Kötü bir şey değil mi? Şimdi şöyle diyelim.
en azından eğitimli sağ taraf.
Sol taraf bize çok hakaret etti. Siz şusunuz busunuz diye. Sağ taraftaki beyefendiden henüz bir hakaret işitmedik.
Oy!
Yani. Böyle bakabiliriz.
Haaland kaçırdı bu arada abi.
Haaland full kaçırıyor galiba. kırk beşte çıkacak. Sen Messi'nin götü etmezmişsin. Guardiola haklıymış.
Courtois harikasın bu oğlum hakikaten.
Evet, Ümit Özdağ da bay geçti.
Evet. Bahçeli de bay geçti.
İşte benim eşleşmem ya.
Üf.
Bugün bir tane tweet gördüm.
Harbi ölüm.
<laughs> O tipli kadın, tipli Sera mıydı?
Harbi ölüm grubu. Ee?
<laughs> Bir tane tweet gördüm, tweet şey. Sera. Sünni, zengin ve erkeksiniz. Zekeriya. Teşekkür ederim. <laughs>
Abi sağ diyelim. Sol seçersek harbi bilgisayara virüs bile girebilir yani. Öyle tehlike.
Tabii Mahir Bey'den devam. Oy.
Özgür Hoca'yı alırım.
Özgür Hoca.
Editlerden alırım ya.
Özgür Hoca da şey geçti. Galatasaray Kastamonu Spor gibi atlattı turu.
Aynen. Sağdaki beyefendi ilk defa gördüm.
O yüzden o. <laughs> Yani soldaki beyefendiyi çok fazla gördüğümüz için bu adam. <laughs> Evet. Yine basamayacağımız seçenekler var. <laughs> Yani hayatımızın devamı açısından. Cem Toker'in fotoğraf seçimi saçmalığı şaka mı?
Cem Toker'i seçeriz ama burada.
Chat'ten bir haber aldım.
Ben de şu an yas içinde izliyorum.
Uy.
Böyle haberini aldığını izlemek çok iyi. Hazırladım kafaca kendimi yani.
Ay.
O offside bu. Pişman olursun hakem.
Onlar da offside bu arada. Ay, ay, ay. Muhteşem oyuncu ya.
Muhteşem takım be abi. En dominant stillerden biri bu herhalde ya.
Evet.
Ben mesela Real'e karşı hiç böyle bir yirmi üç dakika izlememiştim. Uzun yıllardır Şampiyonlar Ligi'nde.
Ki Real Madrid bazen yalvarır.
Çok tuhaf ya.
Gelin üstümüze, gelin üstümüze diye.
Yine de bu kadar yapamazdın ya abi.
Aynen. bir sıfıra kaparım maçı. Vinicius'a bak. Daha top göremedim diyor. Neyse devam edelim.
Tuhaf dominant bir takım.
Rümeysa Kadak sanırım
Rümeysa Kadak, Fuat Oktay.
meclisteki en genç ikinci vekilmiş şu an.
Ben Rümeysa Kadak'ın bir üst tura kalmasını istemiyorum.
Ben de bilgiyi verip kaçarım. Fuat Oktay'ı da önümüzdeki tur eleriz.
Aynen önümüzdeki tur Sarıgül'le falan denkleştiririz.
<laughs> Bak ortadaki V S yazısının var ya, daha çok faydası var memlekete bu ikili.
Şuraya şuraya spamleriz.
<laughs> Eren Erdem burada bile seçilemez, ben sana söyleyeyim.
Niye Yavuz Bey biliyor musun? Yavuz Bey dedi ki bakın dedi böyle yapmayın dedi. Bu böyle ittifak olmaz bilmem ne dedi. Az çok da haklı çıktı maalesef. O yüzden Yavuz'dan devam ama bir sonraki tur Yavuz'u da Özgür Özel'e falan verir.
Evet. Ya zaten full C H P artı Tayyip Erdoğan çıkacak ve Tayyip Erdoğan kalan herkesi eleyecek gibi duruyor. Umarım bir Ekrem İmamoğlu eşleşmesi erken gelmez. Sinan Oğan'dayız ya burada.
E buradan da Sinan Bey'i mi alayım? Yeni ittifak üyem.
Evet. Sinan Aga'yı alayım.
Fatih Maçoğlu, Bahadır Erdem.
Fatih Maçoğlu ya. Bu adam şey değil mi?
Komünist başkanı alayım ya.
Belediye başkanı.
Evet. Tunceli.
Bahadır Erdem de İyi Parti bilmem ne. Abi komünist başkanı alayım ya.
Hmm, onu tanımıyorum.
Oy.
Erkan Başımı alırım hoca burada.
Erkan Baş terlemeden turladı.
Evet.
Evet, Engin Bey'den devam.
Sera Hanım'ı da alırım.
Erkek olduğu için Engin Bey'i seçiyorum.
Engin... <laughs>
Sera Hanım. <laughs>
Maalesef Fatih Erbakan.
Maalesef mi? Abi ben dün Erbakancı oldum ya.
Haydi.
Çok büyük adam. Evet. Canan Hanım'dan devam ederiz.
Tur geçi-, geçilmiş geldi.
Şu an için. Yani. Oy, ikinci tur mu bu? Yo. E
Hı hı.
Evet.
bunları bir kere daha eşleştirmiş.
İkinci tur abi.
İkinci tur mu başladı?
Hı hı, evet.
Evet. Bir
Hmm.
Öztürk'ü alayım. Öbürü bıraktı siyaset işlerini.
Öbürü harbi saldı bu işleri. En azından Faik Baba arada bir çıkar bir şeyler der ya. Terlemeden son sekiz yapan var.
Aynen. Aynen. Madrid hala kaşınıyor bu arada. Meral Hoca da görür.
Meral anne için de rahat tur oldu. Ekrem Kılıçdaroğlu turu göreceğiz stresi bindi üstüme şu an.
E, net seçim belli orada ya. Bir şey söyleyeyim mi? Destici burada götürebilir.
<laughs> Ben yine destici diyeceğim galiba. Hemşeri kontenjanı.
Aynen.
Evet. Ekrem Bey, şey Engin Bey'den devam ederiz.
Okeydir.
Ya biliyordum ya.
Haydi.
Vallahi Fahrettin abi ayarlamış bütün anketi ya.
<chuckles>
Abi Ekrem İma, İmamoğlu bunun cevabı ya.
Ya İmamoğlu da yani birbirimize kırdırıldık ya. Kampanyanın başında üç tane adam var. İkisi birbiriyle eşleşti. Ne alaka şimdi? İmamoğlu da yani.
Hakikaten.
Şey aday gitti mesela. Yolda adayı kaybettik. Tanju Hoca'dan devam <laughs> Tanju Hoca'dan devam ederiz ya.
Çok kötü eşleşme ya.
Biraz da Şivaslılar gülsün.
<laughs>
Benim Şivas milletvekilim.
Sinan Hoca'dan yürürüz.
Sinan Hoca'dan devam ederiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Dün Sinan Hoca'nın yayına bir baktım. Ee, Candaş Tolga Işık'ın. Sanki o da yani Sivas ikinci bölgeden seçilmiş gibiydi.
Tabii tabii. <laughs> Evet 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 bana da öyle geldi. Yani bir mazot rezervi bulunmuş gibi geldi bana.
<laughs> Aynen katılıyorum. Burada Ümit Özdağ alırız herhalde.
Tabii tabii. Evet, AK Partilileri elediğimiz bir tur oluyor.
Aynen.
Aynen. <laughs> O zaman böyle bir eşleşme.
Yapma be. İkisi de daha yürümeliydi ya.
Kurt gibi oluruz ama öyle duruyor.
Aynen.
Burada Erdoğan'ı elersek
Ben bu adamı Johnny'ye, Tony'ye, Moni'ye yedirmem. Bu adamı üst tura çıkartırım.
bu kadar.
Oo. Özgür Bey'i terletmeyen bir tur oldu.
Aynen. Biz bu arada salaktan dört yüz vekili de verdik ha.
Tabii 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 tabii. O işte var. O işte var. O işte var. Veli Ağbaba gibi duruyor.
Vallahi helal olsun adama. Çok iyi yürüdü. Canan Hoca alır yürür.
Canan'dan devam ederiz. Canan Hoca'nın ilk turu daha zordu.
Sağdakini hala tanımıyorum ama bir tur daha gider.
Gerçi yok.
<laughs>
Sağdaki adamı tanımıyoruz. O zaman niye ona bir şans daha vermeyelim ki?
Burada herhangi bir adam en az üç tur atlarmış.
Oo, benim adam da son on altıya kaldı. Fatih Erbakan.
Evet. Hak edilmiş bir tur.
Ali Mahir Hoca'ya gururdur bence bu tur. Şeref madalyasıdır.
Evet.
İmamoğlu'na eleniş.
Evet.
Evet. Chat'i tekme tokat kavga ettirecek eşleşme geldi.
İstanbul seçimlerinin hatırına hala Canan Hoca da yani
Şu haftaki müzakerelerin hatırına bence Canan Hanım da Ümit Bey'i seçmemizi isterdi.
<laughs> aynen.
Aynen öyle.
Oy, El Statiko. <laughs> Faik Öztürk'ü alayım.
En elli elli eşleşme.
Cüzdanında en çok kartvizit olan ikili.
Aynen abi.
Faik Hoca mı diyorsunuz ya?
Kemal, Kemal Derviş döneminden Faik Hoca deriz.
Hadi Faik Hoca diyelim ya. Oo. Bozkurt, Bozkurtların düellosu.
Bahçeli alır abi.
Bahçeli alır tabii. Ya şey gibi bir derbi oldu yani. Daha böyle Torino Juventus gibi bir şey oldu.
Galatasaray Başakşehir kasa bir şey oldu.
Ne gibi aynen.
Sinan Aga'yı alırız. Bir, bir oy bir oydur.
Sinan Aga'yla bir süre daha devam etmemiz <laughs> lazım. Of.
Sonuna kadar.
Meral Hanım kusura bakmasın ama bazen karizmayı yenilirsin.
Kusura bakmasın Meral Hanım, hakikaten şu son üç ay Sarıgül'ün daha fazla etkisi oldu.
Net katılıyorum. Bugün Sivas Divriği'deymiş sanırım.
Yok, bugün Sivas, dün Sivas'taydı. Bugün Erzurum'da bir yerdeydi.
İşte kırmızıya boyaya boyaya gidiyor. Elinde badana fırçası boyaya boyaya gidiyor.
Tabii tabii. Zorro gibi bir memlekete gidiyor, oraya Kılıçdaroğlu yazıyor ve başka bir yere gidiyor ondan sonra. Tanju'ya Erkan.
Erkan Başlarım ya.
Erkan ya, Erkancıyız biz. İki Beşiktaşlı bu arada. İki Beşiktaş kongre üyesi. Ee, ama Erkancıyız.
Aynen.
Of.
Veli abi çok iyi geldin buraya kadar.
Tabii tabii. Bir yerde bir yerde bir, bir duracağız be Veli abi.
Ama bazen yatır kaldırıcı adama eğlenirsin.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Adam bir adayımızı çıkarıyoruz dedi. Bir döndü tık.
Oo şey.
Oo.
Bu iki isimden biriyle devam ettiğimiz iyi oldu ama. İkisiyle devam etsek çok fazla kaçacaktı.
Evet. Bir şey söyleyeyim. Ümit Özdağ zaten hep bir sıfır bir sıfır geldi buraya kadar. Bence Sinan Hoca alsın yürüsün.
Bir de Ümit Özdağ da Sinan Hoca'yı tur atlatırdı buradan. Çünkü kendi aday olmadı.
Hı hı.
Sinan Hoca'ya aday yaptı baktığın zaman. Demek ki
Net.
onun ilerlemesini isterdi. Oo, çok rahat tur.
Yani
Eko terlemeden turladı. Bir sonraki turu etkiler.
çok sert eşleşme ama Sarıgül bırakmaz ya.
Yok. Vura vura alır ya. Sağdakinin omuzlar da çok iyi. Randımanlı iyi hareket etmiyor. Patküt vurur.
Bak bu adam biz e, her gün halı saha yapıyoruz diye artık Ok Meydanı'nda yurtta kalıyordum ben. Gece üç dört falan oynuyorduk. Halı sahanın anahtarını vermişti. Gençten bir çocuk vardı zaten. Böyle uyduruk bir halı sahaydı. Şenyuva diye bir yurt. Yıldızlılar bilir. Bu adam gece üç buçukta yemin ediyorum sana ceketle oralarda geziyordu.
Başka adam ya, veririz.
Öf.
Bir ufak bir, bir çıtır bir spoiler daha yedim.
Ma
Real korkunç kaçırdı.
Evet, öyle bir yazı yazılıyor şu an. Ben de pozisyona bakayım. Benzema döndü. Toni Kroos. Anneni be. Şöyle bir şey lazım Real'e ya. Evet.
Oy, muhteşem vurmuş.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Üzülerek Bahçeli.
Burada burada Bahçeli dememiz lazım. Çünkü Cumhur İttifakı'ndan hiç kimsenin son dörde kalmaması bizim gibi objektif bir kanala yakışmaz.
Biz Recep Tayyip Erdoğan'ı eledik mi?
Bahçeli'yi eledik.
Heh.
Oy, Halef mi Selef mi be?
Sinan Aga alır.
Sinan Aga'ya aldırmamız lazım buradan.
Devlet Bahçeli sayesinde kazanıyor. Sinan Aga rağmen kazandı. Bu arada adama aga maga diyorum.
İyi dedin.
Çok sevdiğim, beğendiğim, siyasi görüşümü tuttuğu bir adam değil. Bu arada <laughs> şey yapmayın. Ama bize lazım bir adam.
Biz ona, biz ona sevgiden aga deriz biliyor musun?
Aynen. Oy.
Bak izlemesi çok keyifli bir maç olur. Ama sol bırakmaz.
Evet. Aynen.
Yani izlemesi keyif dolu.
İki devrenin sonunda atar golleri.
Yani izlemesi keyifli bir eşleşme. Ama fişi çeker.
Evet evet.
İşte benim finalim. iki bin yirmi sekizde de böyle bir final görüyor, görebilir miyiz acaba?
Handikap yaparız.
Tabii tabii.
Yani böyle bir final görürsek mesela.
Onur Sal'ın, Onur Sal'ın eline yüzde altmış ikiyi veririz. kırk sekizle alırız o akşam.
<laughs> Aynen abi, aynen. Bak harbi avans olsun diye Onursal Adıgüzel'le geri anlaşırız biliyor musun? Al sandıklar sana emanet diye.
Var.
Seçim yasakları saat öğlen birde kalkar.
City gol.
Sadece Tuncay Özkan'a miting yaptırırız dengeli olsun diye.
<laughs>
İlkay kaçırdı. Bernardo Silva bitirdi iki sıfır.
Yedik yedik.
Bernardo Silva attı. Evet, Eko'yu seçeriz abi. Burada anketlik bir durum yok. Eko. Ama anket çok isteniyor chatte. Aç anket. Ben Eko'dan Eko'ya oy vereceğim. O zaman kendi oyumu belli edeyim. Anket alayım.
Şu kalan altı dakika uzatma olsa şu kalan altmış dakika Ancelotti'nin önümüzdeki sezonunu belirler.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Türkiye'de final var. Heyecan, hype'lıydık ya. Intercity için o stada gitmem. Yani bilet bulamadığımız iyi olmuş.
Ben de.
Değmez.
Evet.
Çok açık farklı iki takım.
Dünya gözüyle.
Yani keyifli bir maç olmayacak. Yani değmez.
Evet. Inter en rahat eşleşmelerden biri olur hakikaten. Sadece Simone Inzaghi güzel hazırlanıyor bu tarz maçlara. Hani bir ne düşünmüş durdurmak için bir on beş dakika bakarız. Dakika on yedi alan bir sıfır yapar zaten.
Ya Inter kazanabilir. Ben şeyi demek istedim. Yani hikayesi keyifli bir maç değil. Hani oraya götürecek bir maç değil.
Kesin.
Mesela Milan'in Milan Real Madrid hikayeli maç bence mesela. Çok fazla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış iki kulüp.
Tabii canım.
Aralarında yine fark var ama hikayeli bir eşleşme. Ya da mesela Napoli City olsaydı.
Ankete ben de oyumu vereyim.
Hani o Kvara'nın, Osimhen'in City'ye karşı neler yapacağını görme için o bileti alalım. Ama şu an mesela bileti aldıracak bir motivasyon yok.
Zaten finalin gazını Milan kaçırdı yani. Niye eliyorsun abi Napoli'yi?
Yok abi ya, kurallar kaçırdı. Kurallar çok kötü geldi ya. Bir taraf üç İtalyan, bir Benfica. Öbür taraf anasının nikahı gibi Bayern, City, Real, Chelsea. Orada en az o dördünden bir tanesini karşıya koy, finalde o vardı mesela zaten.
Evet. Abi bir bek Camavinga, bir bek Carvajal, savunmanın önünde Kroos. Yani zaten bizim savunmamız çok zormuş bunları. Biz ben niye formaylayım şu an mesela? Niye Real forması giyip oturdum bu ekran başına anlamış değilim.
Real'de de bir neşter lazım. Bu yaz bir hoca değişikliği gelsin. Ekrem çıktı anketten. Ekrem şampiyon. Ekrem'in şampiyon olacağını şu ankete başlarken biliyordum maalesef ya. Ekrem'in bırakmaz. Mansur Hoca'yı çabuk.